Ya bu adamın şakaları beni öldürecek. Nereden buluyorsun bu lafları ya? <laughs> Hayret bir şey. Şimdi Samet'ciğim bizim İbrahim abiyle bir demir işiyle alakalı olarak bir rabıtamız oldu önce. Sonra kaynaştık, tanıştık. Ya o adam lokum bak yüzü burada diye ben konuşmuyorum. Her türlü centilmen bir insan. Her türlü saygıdeğer bir sima. Şakacı, yakışıklı da. Öyle mi?
Bana göre öyle pek.
Ha Tugay?
Çok yakışıklı abi. Böyle bir ceryanı var.
Değil mi? Doğru kelime. Ceryanı var. Her şeyden evvel ceryanı var.
Abartma canım sen de.
Bir de bu var. Hazır cevap. Hemen abartma canım sen de lafı yapıştır. <laughs>
Rasim abi.
İbrahim abi diyorum. Sabahtan beri bir artiste benzetiyorum, benzetiyorum ama bir türlü çıkartamıyorum. Yabancı ama.
Yabancı artist. Ha.
Sean Connery.
Sean Connery.
Ama şimdi şöyle düşüneceksin abi bak. Sean Connery'nin saçlarını düşün. Boş ver saçlarını. Onun böyle pis bir sakalı var. Kes onu. Bir de İskoç aksanı var değil mi onun? Çıkar onu. Biraz daha zayıf. Kuru güt bir şey düşün. İşte İbrahim abi ya.
İbrahim abi işte ben firmamdaki elemanlarla tek tek gurur duyan bir insanım. Bu çocukta da bu var. Benzetiyor. Sen benzetmiyorsun, o benzetiyor.
Sağ ol.
Evet, Sean Connery. Değil mi artık? He?
Yani.
Ondaki o aygır çekiciliği sende de var abi, inkar etme. Var sende bu.
O zaman şu kızlarla bir deneme filmi çekelim beyler ha?
Olmam olamam dedim, içlerinde duramam dedim, dışlarında kalamam dedim.